Google Earth'te gezerken bazı bölgelerin neden bulanık, karartılmış ya da mozaiklenmiş olduğunu hiç fark ettin mi? Sanki dünya sana bir şey saklıyormuş gibi. Bir düşün, elinin altındaki harita gezegenin her yerini gösteriyor ama bazı noktalar var ki görünmemesi için özel olarak kapatılmış. Ekranın başındaki bizler sadece bir yerin üstüne tıklıyoruz ama perde arkasında devasa askeri üsler, kimsenin adını bile bilmediği adalar ve devletlerin gizli test alanları var. Hepsi aynı şekilde. Bulanık, karanlık, gizlenmiş. Peki sorun ne? Çok basit. Bir yer sansürleniyorsa orada bir şey vardır. Ve bu soru yıllardır insanların aklını kurcalıyor. Dünya haritasında neyi görmemize izin verilmiyor? Gerilim gitgide artıyor çünkü bu listede Hawaii açıklarında gizlenen karaya alınmış bir ada var. Rusya'da gerçek adı açıklanmayan dev bir askeri kompleks var. Hatta bazı ülkelerde öyle bölgeler var ki görüntü tamamen düz bir renkle kaplanmış. Ne bina görünüyor, ne iz. Sadece bir dijital duvar ve zirve anı. Google bu yerlerle ilgili hiçbir açıklama yapmıyor. Çünkü bu sansürler Google'ın değil, ülkelerin emriyle uygulanıyor. Ulusal güvenlik dendiği anda harita kararıyor. Gerçek şu ki Google Earth'teki bu gizemli boşluklar bir hata değil, kasıtlı olarak görünmez yapılmış bölgeler. Dünyanın en büyük haritasında bile karanlıkta kalan yerler var. Unutma, bazen gördüğün şey önemli değildir. Gösterilmeyene dikkat et. Dünya haritası bile sana her gerçeği söylemez.